İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün yirmi beş Ekim günlerden salı efendim, haftanın ikinci işlem günündeyiz. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Lenovo Türkiye Genel Müdürü Emre Hantaloğlu. Emre Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Zeliha Hanım. Tüm izleyenlere saygılar, selamlar.
Aynı şekilde. Şimdi öncelikle ben e, sektörel bir değerlendirme almak istiyorum sizden. Yılın ilk on ayı ve tabii e, son kalan bu iki ay ya da ilk dokuz ay diyeyim ben. Buyurun.
Ben e, isterseniz e, dünyadan ben genelde rakamlar vererek başlıyorum. Sonra Türkiye'ye geliyorum. Müsaade ederseniz öyle yapayım yine.
Estağfurullah, buyurun.
E, e, bilgi ve iletişim e, teknolojileri e, dünyada iki bin yirmi yılında üç nokta sekiz trilyon dolardı. iki bin yirmi bir yılında dört nokta üç trilyon dolar oldu. E, yüzde on üçlük bir artışla. Bir evvelki dönemde de yaklaşık bir yüzde on üçler civarında bir artış oldu. E, bu senede e, yaklaşık yüzde dörtlük beşlik bir artışla dört nokta dört trilyon dolar olması bekleniyor. Ee, önümüzdeki döneme de baktığımızda iki bin yirmi altı yılına kadar yaklaşık yüzde altı ortalamayla beş nokta altı trilyon dolar olması bekleniyor. Yani pandeminin tetiklediği bilgi ve iletişim teknolojileri sektörü aynı hızla devam ediyor. Burada da daha ağırlıklı bilgi teknolojileri, iletişim değil de yani telekomdan ziyade bilgi teknolojileri sektörü bu büyümeni de lokomotif görevi oynuyor. Bilgi teknolojileri yaklaşık yıldan yıla yüzde otuz civarında büyüdü. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de de iki bin yirmi yılında yirmi yedi milyar dolarlık bir büyüklük vardı bilgi ve iletişim teknolojilerinde. iki bin yirmi bir yılında otuz milyar dolar oldu. yüzde yedilik bir büyüme. Burada yine bilgi teknolojileri yaklaşık yüzde otuzluk bir büyümeyle bu yüzde yedilik büyümeyi sağ, sağladı. E, bu sene de yine benzer yüzde dörtlük beşlik bir e, büyüme bekleniyor. E, bir de teknoloji dünyasının çekirdeği dediğimiz e, bilgisayar sektöründen e, müsaade ederseniz birkaç veri vereyim. O da biraz ışık tutacaktır. E, iki bin yirmi yılında üç yüz milyon adet bilgisayar satıldı dünyada. iki bin yirmi bir yılında da üç yüz elli milyon adet, yani yüzde yine on üçlük on dörtlük bir ciddi bir büyüme oldu. E, fakat ilk dokuz ayda dünyada yaklaşık bir yüzde onluk bir şu anda bir daralma var. Çünkü çok üst üste seneler e, büyüdü bilgisayar pazarı. E, bir düzeltme yapma ihtiyacı duyuyor e, bu sene. yüzde onluk bir küçülme gözüküyor.
E, Türkiye bilgisayar pazarı da e, iki bin iki, iki nokta iki milyon adetti e, iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi bir yılında da iki nokta dört milyon adede çıktı. E, bu da bizim için e, ciddi bir büyüme oldu. Ama bu sene ilk dokuz aya baktığımızda da yüzde onluk on ikilik dünyaya paralel bir daralma var. Ama hala önümüzde bir çeyrek var. E, bu çeyrekten de ümitliyiz. E, daha iyi rakamlar e, olacağını öngörüyoruz.
Peki yüzde onluk bir daralma. Şimdi diğer sektörlerde de gözlemliyoruz da bunu, demek ki o sektörde de var.
Evet.
Şimdi şunu da soracağım sizlere.
Evet.
Avrupa'da derinleşen bir kriz söz konusu, enerji darboğazda. Bu kalıcı mı geçici mi bilemiyoruz. Sizler daha iyi gözlemliyorsunuz. Fakat son gelen veriler Avrupa kanadında P M I'lara baktığımızda orada bir daralmayı aslında teknik olarak ya da rakamsal olarak gözlemliyoruz P M I'lardan. Şimdi bu durum, Avrupa'daki gelişme acaba Türkiye'nin ihracatı tarafında nasıl bir etki yaratır? İlk etapta görür müyüz biz iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde, yoksa bu ötemeli bir, ertelemeli bir iki bin yirmi üçe yansıyan bir etki ya da daralma yaratır mı? Nasıl bir öngörünüz var acaba sektör için?
Evet, şimdi tabii burada e, yazılım sektörü bizim için önemli. E, ben birazcık ihracat, e, bilgi ve iletişim teknolojilerinin ihracat rakamından bahsetmek isterim ki iki bin yirmi bir yılında yüzde otuz bir büyüme ile iki milyar dolara geldi e, ihracatımız. E, ben açıkçası yazılım tarafının tetiklediği daha e, ağırlıklı bir rakam bu. Ben bunun artarak devam edeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki Avrupa'da bir daralma da söz konusu. Daha çok donanım tarafı belki birazcık daha e, bundan, e, bu küçülmeden, daralmadan payını alabilir ama özellikle yazılım ve hizmet tarafındaki bizim ihracatımız bence yine artıyor e, olacak e, bu sene itibariyle ve önümüzdeki sene itibariyle. E, ben birazcık dünya rakamlarını ileriye yönelik o nedenle verdim. Yani buradaki e, bilgi teknolojilerinde ama donanım, ama yazılım, ama hizmet illaki ileriki dönemlerde dünyadaki konjonktür e, negatif de gözükse zaman zaman e, artacak e, olarak görüyorum. E, özellikle yapay zeka ve çevresindeki e, konular, e, gerek e, yazılımsal e, robotlar, gerek donanımsal e, robotlar olsun. E, bu anlamda ben e, yazılım tarafına olumlu e, bakıyorum açıkçası.
Peki, yani bu Avrupa'da gelişmeler bu iki tarafı, daha doğrusu yazılım ve hizmet devam ama donanım konusu e, mevcut durumda yaşanan bahsettiğimiz konular dolayısıyla
Evet.
Evet, birazcık biraz biraz daralabilir, ee, öyle ve tabii ki hem e, Avrupa hem e, Amerika e, Türk e, I T, yani bilgi iletişim teknolojisi çalışanlarının e, kıymetini e, fark etti, buldu.
Daralabilir. Yani bu etkiyi görebilir de, diyorsunuz. Evet.
E, şu anda biz e, e, oturup konuştuğumuzda e, üst düzey yöneticiler olarak birinci konumuz insan kaynağımızı nasıl tutacağız? Çünkü şu anda inanılmaz Avrupa'dan, Amerika'dan, dünyanın dört bir tarafından e, Türk bilgi ve iletişim teknolojisi çalışanlarına rağbet var. E, gerek e, Türkiye'de oturup yurt dışına e, hizmet verme anlamında olsun, gerek buradan e, taşınma anlamında olsun. E, çok e, gözde şu anda Türk insanı. Tabii burada havuz birazcık boşalıyormuş gibi oluyor. Bizim süratle bu havuzu nitelikli e, bilgi teknolojileri çalışanı e, sayısını süratle arttırmamız lazım. E, o nedenle de hepimize e, çok iş düşüyor. Bu e, bizim sektörümüzün birinci öncelikli konusu şu anda.
Şimdi o konuyu biraz açmak isterim. Geçtiğimiz günlerde Elon Musk'ın bir haberi vardı.
Tabii ki.
Biz de biraz konuştuk gerçi bunu Twitter <clears throat> meselesinde. İstihdam konusu daha doğrusu. Hani bir yüzde yetmiş beş bir e, işten çıkarmalar, daralma istihdamda.
Evet.
Şimdi biz bunu sektör temsilcilerine sorduğumuzda şöyle bir yanıt geldi. Ee, geçtiğimiz günlerde Başarsoft e, Alim Bey'le konuşuyorduk yayında da. Dediği şey şu, aslında bunların olması negatif gibi görünse de pozitife dönebilir.
Evet.
Çünkü her sektörde her insanın dünya bazında ne aldığı bellidir, ancak yazılım sektöründe özellikle ücretlendirmede dengeye oturmamıştı. Belki bunun başlangıcı olabilir şeklinde, tam cümleleri böyle olmamakla birlikte bundan bahsetmişti. Aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum, buyurun.
Ben katılırım Alim Bey'e. Çok da sevdiğim bir ve, ve birlikte çalıştığımız birçok e, kuruluşta da bir büyüğümüz, sevdiğimiz bir insan. Genel olarak katılıyorum söylediğine. Evet, bir dengesizlik var. E, yani burada lokal yereldeki firmaların önerileriyle, ücret paketleriyle e, global firmaların yurt dışındaki ücret paketleri arasında bir hayli fark var. Tabii bunu negatif de alabiliriz denilen gibi pozitif de alabiliriz. De bunu biraz pozitif almak e, fayda var. Neticede Türk insanının değeri anlaşılıyor dünyada ve daha fazla ilgi görüyor maddi, e, manevi. Buna sevinmeliyiz. Öte taraftan da e, süratle e, bu açığı doldurmak üzere e, politikalar geliştirip burada daha fazla gençlerimizi, çocuklarımızı, gençlerimizi ciddi bir şekilde yazılıma, kodlamaya e, yönlendirmemiz ve bu alanda yetiştirmemiz lazım.
Bu artık hani bizim alfabe öğrenmeyi geçip hızlı bir şekilde kodlama yazılım öğretmeyi de alfabeyi öğretir şekilde getirmemiz lazım. Tabii bunu herkese yapamasak da e, olabildiğince bunu e, yaygınlaştırmamız lazım. Ben hani keskin olsun diye bu örneği verdim, e, akılda kalsın diye. E, Ama dünya buraya gidiyor. E, Güçlü kasımız buysa bu kasımızın üstüne e, gitmemiz lazım.
Çip ve tedarik. Bu iki bin yirmi üçün sorunu olacak mı?
iki bin yirmi üçte azalacak. Şu anda bilgisayarlarda bu neredeyse bitmiş gibi düşünebiliriz. Normalize olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık donanım ve düzeltiyorum, sunucu ve depolama ürünlerinde birazcık daha şu anda hissediliyor. En fazla da network cihazlarında hissediliyor. Orada yani çok altı ayın üzerinde tedarik süreleri oluyor zaman zaman. E, ama bilgisayarlarda bu çok daha azaldı şu anda. iki bin yirmi üçte herhalde bilgisayar, sunucu ve depolamalarda e, bir problem olmaz ama network cihazlarında bir problem olmaya devam eder gibi gözüküyor.
Son olarak son bir dakika. E, tüketici davranışlarında, daha doğrusu bu son iki ayda önümüzdeki yıl itibariyle fiyatların daha artacağı beklentisi var mı? Bir ikincisi, öne çekilen bir talep söz konusu mu acaba?
Ya şu anda e, pazar çok canlı. Tabii Türkiye çok büyük, seksen milyonun üstünde bir nüfusu var. Ee, biz açıkçası çok e, ürünlerimizi hızlı bir şekilde satıyoruz son bir ay, iki ay ve önümüzde de e, Kasım ayında da e, birçok promosyon e, kampanyaları olacak gibi gözüküyor. Yani yıl sonuna kadar diyebiliriz. E, buraya da ilgi fazla. E, ben açıkçası ekstra bir ekonomide bir olumsuzluk olmadığı sürece e, Aralık sonuna kadar e, çok canlı bir piyasa e, olacağını düşünüyorum. Şu anda öyle gözüküyor. E, şu anda işler iyi gözüküyor açıkçası. Bu trendin de devam edeceğini düşünüyoruz.
Var mı eklemek istediğiniz?
E, Türkiye çok güçlü, büyük. E, insan kaynağına e, teknoloji anlamında daha fazla yatırım yapması lazım. E, o zaman gücümüze güç katacağız. E, bence çok daha güçlü bir ülke olacağız. E, teknolojiyle büyümek e, bizi e, için çok önemli. E, ben bu yolda daha fazla herkesin e, vatana, millete katkıda bulunmasını e, diliyorum.
Evet.
Saygılar sunuyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler aldık sizden. Aydınlattınız bizi sektörle ilgili Emre Bey.
Estağfurullah.
Tekrar bekleriz. Kısa bir ara, aradan sonra devam ediyoruz.